Bak burada ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Uzun süre komada kalan hastalarla ilgili bir yazı. Babamı düşündüm ben de.
Ah canım kızım benim. Babasını düşünmüş ha.
Babam gibi huysuz, aksi bir adam acaba değişebilir mi dedim.
Huysuz aksi mi dedi? Bana mı dedi?
Baban mı? Babana mı dedin sen huysuz aksi diye? Yani duysa ne kadar üzülür Ayça.
Ay üzülse keşke anne. Yani üzülürse bizi duyuyor demektir.
Sen neyin peşindesin? Hı?
Anne ben babamı özledim galiba ya. Her şeye rağmen onun varlığını arıyor insan.
Canım benim, canım, canım, canım.
Ah canım kızım beni özlemiş. Yeter artık be, yeter be.
Anne, biri yeter mi dedi?
Hah. Yok canım, baban ne işi var burada kızım? Aa.
Babam mı? Ben babam demedim ki anne, biri dedim.
Neyse kafamı karıştırdın Ayça. Kafamı karıştırdın.
Üf, benim de kafam karıştı zaten. Babamın sesine benzettim bir an. Ya anne ben bu yazıdan çok etkilendim. Böyle komadan çıkan hastaların huyları değişebiliyormuş. Çok ilginç.
Ne gibi?
Yani babam şimdi böyle huysuz, aksi bir adam ya.
Ha.
Uyanınca böyle tatlı, yumuşacık bir adam olabilir.
Ha, belki de tam tersi böyle saldırgan, böyle şakacı, tuhaf tuhaf şeyler yapan bir adam da olabilir baba. Değil mi? Hadi biz gidelim içeride okuyalım bunu, gel.
Haydi boş konuşmayalım artık. İşimizin başına dönelim. Bir şeyler bulabildiniz mi?
Şöyle bir şey, Hırsızlar Çarşısı'nda saate dair hiçbir şey yok.
Ama o saat o çarşıya girdiği anda ilk kimin haberi olacak? Neco'nun.
Bu arada Serpil de arabuluculuktan vazgeçmiş, bravo.
Ha? Niye?
Nasıl olur ya? Yok öyle bir şey yok. Bize geleceğini söyledi.
Asıl bombayı size ben patlatayım. Serpil avukat olarak kendine kimi tutmuş? Berk
Sint!
Kunter?
Bir insan bu kadar sansar gözüküp bu kadar mı gerizekalı olur? Bak aklı sıra kaybettiği davaların intikamını almak için bizim müvekkilimizi çalacak. Sonra da Demir Bilir'den ağzının ortasına tokadı böyle yiyip bayılacak.
Yok, hayır, hayır, hayır. Geçti o günler. Hakkı Bilir Hukuk Bürosu'nun kavgalarla anılmasını istemiyorum artık. O geçti o günler. Artık yönetim bende.
Sana bayılıyorum aslında.
Çok tatlısın.
Ama şu koltuk sevdan olmasa daha iyi olacak. Ne meraklıymışsın koltuğa be. Aa!
Ay Salim ne yapıyorsun?
Artık eserlerimin vatandaşlarla buluşma zamanının geldiğine inanıyorum. Çömlekler numune olarak gidecek. Talep gelirse devam edeceğim ama bence asıl talep ahşap eserlere gelecek.
Ay senin odun parçalarını ne yapsınlar ha? Köyde olsak çoktan yakmıştık.
Bunlar odun değil Figen. Bunlar tamamen organik tahtadan imal edilmiş olan çatal, kaşık, sarımsak dövücü ve benzerleri.
Hayol bir milyoncu da almayanı dövüyorlar.
Şu güveçlerden biriyle bir gün bir kuru fasulye pişirsen farkı çok iyi anlayacaksın ama nerede?
Hay niye güveçte pişiriyorum? Alırım bir tane çelik düdüklü 15 dakikada pişiririm. Ya kim ne yapsın onu?
Tamam, daha fazla konuşmaya lüzum yok. Akşama bütün bunları satmış olarak geri döndüğüm zaman bu sözlerinden çok utanacaksın.
Ay sanki bütün geçmişin böyle ticari başarılarla dolu da hala şansını deniyorsun. Senden tacir olmaz. Memur Salim. Aman.